Gene telefon çalıyor. Ah benim güzel kızım çalış yavrum çalış sen. Sen oku, biz senin için her şeyi yaparız yavrum. Üf, gene bu kadın arıyor, ne diyecek acaba? Alo.
Nuriyeciğim nasılsın? Ne yapıyorsun canım benim?
Ay iyiyim canım, ne yapalım? Namık'ı bekliyoruz biz de. Sofra hazırlıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ya demek öyle. Biz de Namık'la konuştuk da akşam yemeğe size gelelim dedik.
Ay gel tabii gel canım, memnun oluruz. Görüşürüz o zaman. Utanmadan bir de akşam yemeğe size gelelim diyor ya.
Kim geliyor anne? Şükufe teyzeler mi?
Ha, çok doğru bildin canım. Zaten hep gelsin yesin gelsin yesin. Hiç kendi davet etmesin. Biz ona çalışıyoruz zaten.
Anne o zaman müsait değilim deseydin.
Deniliyor mu öyle kızım? Deniliyor mu? Hem sen çok biliyorsun. Sen evlenince evine misafir kabul etmezsin. Hadi kalk topla şuraları, bana yardım et hadi.
Ne kadar da tutarsız ya. Daha arkadaşına bile hayır diyemiyor. Sonra ben arkadaşımla sorun yaşadığımda ona hayır diyemiyorsun. Kendini kullandırıyorsun diyor. Ama anne benim bir sürü ödevim vardı. Sen biraz önce demedin mi sen çalış biz her şeyi yaparız senin için diye.
Kızım ben sana ders çalışma mı diyorum? Azıcık kalk bana yardım et diyorum. Biz zamanında bir kalemle okulu bitirdik. Ben yıllarca bir kıyafetle okula gittim geldim.
Yok anne, iyice abarttın.
Dayın da... Sus sus, bak bir de cevap veriyor. Biz çok demokratik davranıyoruz size. Çok şımarttık biz sizi çok. Kalk hadi topla şuraları.
Gene neye derlendin ya?
Ne delleneceğim ya?
Bir günde güler yüzle karşılayın şu evde beni be.
Senin o utanmaz arkadaşın da eşi geliyormuş akşam yemeğe.
Kim? Feritler mi?
Ha? Bak herkes nasıl da biliyor.
Ne çok abarttın. Altı üstü 3 tane tabak koyacaksın masaya ya.
Tabii. Hanımefendi sabah erkenden konuşmuş. Keşke bana da haber verseydi. Yapmışım yemekleri. Saat 5'te beni arıyor.
Bak gazetede yazıyor. Akşam derbi varmış. İpek annene yardım et. Ferit'le karşı karşıya bir maç izleriz şöyle.
Zaten bir maçtan anlarsın sen.
Of bu akşam da bugün de çok yoruldum ya. Selamünaleyküm hatun.
Aleykümselam hayatım, hoş geldin. Soyunma soyunma hayatım.
Hoş bulduk. Hayırdır gene nereye yolculuk?
Ya Nuriye aradı sabah. Akşam yemeğimizi davet etti. Oraya gideceğiz.
Ya arkadaş bunlar da bizsiz yapamıyorlar. Daha üç akşam önce oradaydık.
Ya bir yeni perde almış hanımefendi. Onları bize gösterecek.
Ya.
Ya anne amma abarttın ya. Günahını alma kadının.
Oğlum sen bir sus.
Topla ayaklarını oğlum sen. Annene konuşuyorum.
Sen onu arama.
Sen bir sus oğlum. Oraya gidelim sorarım sana İpek'in notları nasıl, senden yüksekse görürsün gününü.
Zaten derslerim, okulum hep bu anda aklınıza gelsin. Of anne ya. Ben gelmiyorum.
Gelme sen gelme.
Ya hadi tamam hadi abartmayın hadi çıkalım hadi. Hadi, hadi abartmayın çıkalım.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin Ferit abi, nasılsın?
Sağ olasın, iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Şükür Efe'ciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İnsan nasıl özlüyor değil mi? Sanki 3 gün önce görüşmemişiz gibi.
Ya ben de öyle dedim Nuriye. Dedim ki ya 3 gün önce biz oradaydık. Bu Nuriye de bizsiz.
Hoş bulduk canım. Çok özleşmişiz değil mi?
Ferit abi, maç var bu akşam, bir maç izleriz değil mi?
İzleriz tabii ya, izlemez miyiz ya?
Hadi gel buyur o zaman.
Geç bari.
İzlemez miyiz?
İnanamıyorum. Büyüyünce biz de mi böyle davranacağız? Belki de farkında olmadan yapacağız. Hatta yapıyoruzdur. Bugün asla unutmayacağım. Davranışlarımı tekrar gözden geçireceğim ve böyle samimiyetsiz bir arkadaşlık asla kurmayacağım.